Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere gerçek bir YouTube abone hilesini göstereceğim. Hem de arkadaşlar şöyle bir kanıt göstermesi yapacağım. Arkadaşlar bu geri takip et gibi de değil. Takip edip puan kazanıp kendinize aboneleştirme değil. Bu doğrudan 20 abone gönderiyor. Yani abone gönderiyor. Kanal başına kendinize abone gönderebilirsiniz. Yani fake hesap da olabilir, fark etmez. Sadece YouTube'unuza giriş yapması yetiyor. Şu anda abone sayımı göstereyim. 360 abonem varmış şu anda. Chrome'a geri giriş yapıyoruz. Şurada üstteki giriş kodunu kopyalıyoruz öncelikle. Şimdi bundan sonrası başladık arkadaşlar. Giriş sayfasını açıp butonuna basıyoruz. Buradan sizi yönlendirme yapıyor. Cihazı az önce kopyaladığımız kodu yapıştırıyoruz. Şuraya ileri diyoruz. Giriş yapıyor. Hesabımızı seçmemizi istiyor. Ben buradan yan hesabımı, yani sahte hesabımı açtım. Bir şey diyor. Bir güvenlik kodu istiyor arkadaşlar. Ben burada duraklatacağım hemen. Arkadaşlar sizde böyle bir hata olmaz. Siz de oradan giriş yaparsınız. Ben şu anda farklı bir hesaba giriş yaptım. Buradan arkadaşlar izin vere dokunuyoruz. Başarılı cihaz bağlandı diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sekmemize geri geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şu anda ana hesabıma giriş yaptığım için böyle bir şey çıktı. Hemen bir daha diğer hesabıma giriş yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben farklı bir hesap giriş yaptım. Şu anda 20 kredimiz var arkadaşlar. Ben size önerim yani abone için kullanın. Yani abonesi yüksek diyorsanız beğeni için de kullanabilirsiniz. Şöyle hemen YouTube kanalımıza geliyoruz. Şöyle ana hesabıma giriş yapayım. Şöyle şuradan hemen kanalınız paylaş kısmından kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kanal ID kısmına <clears throat> yapıştırıyorsunuz. Ardından şu channel slash'tan hepsini siliyorsunuz. Sadece burası kalıyor arkadaşlar. Abone adedi maksimum şu anlık 15 tane gönderebiliyorsunuz. 15 adet abone gönderi tek yapan gerek. Onaylıyorum'a basıyorsunuz. Şu anda gönderim sağlanıyor.
361 abonem vardı. 360 abonem vardı. Bakalım kaç tane, gördüğünüz gibi yeniledim. 373 abonemiz varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir daha kanal ID'mizi hemen buradan zaten çıkıyor. Kaç tane kredimiz kalmış? 6. Ondan bir tane eksik gönderdiği için buraya bir tane kredi eklemiş. 6 tane daha gönderiliyor. Gönderim başarılı arkadaşlar. Bir tane kredimiz kalmış. Bakalım. 375 abonemiz var. Arkadaşlar bu zaten biraz yenilediğinizde biraz daha çok geliyor. Bir saatte bir krediniz oluyor. Bu şekilde farklı farklı hesaplardan giriş yaparak kolayca kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Kalan kredi 0. Abone sayımıza bakalım hemen. Şöyle yeniledim kanalımız. Evet, 377 abonemiz var arkadaşlar. Yani ortalama 20 tane gelmiş. İşte arkadaşlar bu şekilde düşmeden kasabilirsiniz. Ben hatta bu hafta içerisinde 1000 aboneye kadar kazanacağımı düşünebiliyorum. İyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kısa videolar ve işinize yarayacak önemli bilgiler bu kanalda. Abone olmayı unutmayın.